Evet, iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra sorular alalım. Buyurun hocam.
Ligin belki de en zor, en sert takımıyla en zor deplasmanına çıktık. Çok eksiğimiz vardı. Ama buna rağmen özellikle ilk yarıki oyun kontrolü, rakibin baskı yapmamasını sağlayacak şekilde konumlanma. Ön tarafta çok üretken değildik belki ama bana göre çok öne geçecek frikiklerden tutun, birçok duran tutun, birçok şeyde üstündük. Her şeyle üstündük. Rakibe sadece bir pozisyonda yanılmıyorsam bir geçiş şansı verdik. Onun haricinde oyun kontrolü hep bizdeydi. Bu bizim planlarımızdan bir tanesiydi. Bu çok iyiydi. Özellikle yeni oynayan oyuncuların performansı bence gayet iyiydi. O coşkuları çok çok iyiydi. İkinci yarının başında özellikle hızlı oyun başlangıçları ve basit hatalardan dolayı baskı üzerimize aldık. Ve bu oynamayı bırakmamızı sağladı biraz bir nebze. Oynamayı bıraktığımızda da bugün özellikle oyunun bir bölümünde baskı yedik. Kesinlikle diyebilirim. Bu baskıda kenarlardan, uzaktan, uzun toplarla ve seken toplarla ki bir tanesi kırmızı kart oldu tartışılır. Yani gördüğüm kadarıyla tartışılır. Sonradan evet penaltı kırmızı kart gibi gözüküyor ama hamlede bir faul mü değil mi tartışılabilir. Maçla ilgili, hakemle ilgili aslında bence çok olumlu diyemeyeceğim şeyler var ama onları söylemeye gerek yok şu an. Ama genel hatlarıyla burada karşılaşacağımız duygu durumuna karşılık çok ciddi cevap verdik bence bu kadar eksiğe rağmen. Ve oyunun son bölümünde özellikle baksız içini savunmaya çalıştık uzun toplarla. Onuachu'yu da mecbur oraya çektik. Dolayısıyla çok değerli bir 3 puan. Oyuncularım yüreğine sağlık. Verilen mücadele açıkçası o sertliğe karşılık verdiğimiz sertlik cevap bence çok değerliydi. Ben herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Oyuncularıma teşekkür ederim tekrar.
Buyurun soru.
Hocam kiralık geldikten sonra özellikle oynadığı, şimdi genel olarak oynadığı iki maçta bir Muçi oynadığı iki maçtan sonraki son iki haftada oynamayan bir Ozan, yine oynamayan bir Serdar, oyunun son bölümünde Arif'in oyuna katılımı.
Kim geldi? Kim? Hamuçi.
Baktığınız zaman yani burada gerçekçi olalım. Toplumun dışlamaya çalıştığı bu oyuncuları bu takımın içinde tutabilmek için neler yaptınız bu zamana kadar?
Çok bir şey sarf etmeye gerek yok bizim açımızdan.
Bu oyuncular, bahsettiğiniz oyuncular bizim için karşılığı olan oyuncular. Potansiyelleri ve yetenekleriyle böyle çok net. Net. Ama söylediğin şeye şöyle devam ettirmem lazım. Bu oyuncuların eleştirilme, mesela yuhlanma, eleştirilme, sosyal medyadan bir sürü negatif şeyler oldu, oluyor, olacak da. Bunun doğallığı belki evet doğal kabul edebilirim ama benim kabul etmediğim şey nedeni şu. Şimdi takımımızın genel potansiyeli belli zaten. Kadro yapımız belli. Ve buradaki özellikle <clears throat> Ozan, yani bence bugün maçın iyilerinden, çok iyilerinden bir tanesiydi bana göre. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Antrenmanda hep %100. Bizi, teknik ekibimizi şu ana kadar rahatsız edici hiçbir tavrı olmayan. Bu çocuklar oynamıyorlar. Bazen süre almıyorlar, az alıyorlar ama onlara söylediğim antrenmanda arkadaşına yardımcı oluyorsun. Antrenmanın iyi olmasını sağlıyorsun. Biz bu oyunculara sadece 90 dakika, 15 dakika oynadıkları performans üzerinden para ödemiyoruz veya değerlendirme yapmıyoruz. Dolayısıyla totalde bir hikayede bu oyuncuların antrenmana bakışı var. Bu antrenmanda eksik olanlar da var. Şu an yani gün yüzüne çıkmayan, bu konuda negatif olan şeyler de var. Onlar da var. Mükemmel değiliz biz. Ama bugün, özellikle bugün duygu olarak tüm o oyuncular, Serdar, bu çocuklar bu duyguyu yaşıyorlar. Bu çocuklar maç öncesi heyecanlarını bir görün. Aynı o taraftarımızın heyecanı yaşıyorlar. Bunu ben söylüyorum size. Ve bu çocukların desteğe ihtiyacı var. Yarın daha henüz biz kriz yaşamadık Allah'a çok şükür 8 aydır. Gelen krizi toparladı bu çocuklar. Ve şu an sorgulanan bir takımdan korkulan bir takım haline geldi. Ve bu çocuklar yaptı bunu. Bu çocukların alkışı bence hak ediyorlar. Mücadelesi hak ediyor. Yarın puan kaybedebiliriz. Kötü oynadığımız maçlar var. Bölümler var. Ama bu çocukların desteğe ihtiyacı var. Yeni kurulmuş, birbiriyle oynayan, oynamaya çalışan ve oyun şablonu olan bir takımdan bahsediyoruz. Ve herkes elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Ve daha iyimiz var diyorum ama öyle kolay değil. Görüyorsunuz maçlar çok zor geçiyor. Çok zor geçiyor. Ben onları alkışlıyorum. Alkışla hak ettiklerini düşünüyorum.
Evet, başka soru? Buyurun.
Hocam öncelikle galibiyet için tebrikler. Maç öncesi Ozan Tufan Buşari tercihinizin bu maç özelindeki sebebini merak ediyorum. Bence de size katılıyorum bu arada. Çok çok iyi bir görüntü sergilemişti. Bir de Onuachu'yu savunmaya çekme kararınızı nasıl aldınız? Bu oradaki performansla ilgili neler söylemek istersiniz?
Benji özelinde bir gün önce de kendisiyle de konuştuk. Bu maçın özellikle ilk bölümünün çok sert geçeceği, hatta bu ilk bölüm uzayabilir. Aslında maç boyunca da öyle. Çok sert geçebileceği, bunun sakat da olabilir. Fiziksel olarak oraya daha hem duran toplardan hem ikinci top, hem uzun top size olarak Ozan'ı tercih etti. Ve bence de doğru karar oldu. Benji özelinde de şunu söylemek istiyorum. De tekrar iyi futbolcu, kesinlikle yetenekli bir oyuncu. Zaman oynayarak, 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 az oynayarak 45, 60, bazen 90, bazen dışarı çıkacak, bazen kupa maçı derken biz ondan çok şeyler bekliyoruz kulüp olarak. Onuachu'nun meselesi de sağ bek kırmızı kart görünce zaten kulübemizde yanılmıyorsam Dani ısınıyordu. Başka? Okay'ın durumu zaten sakat demiştik. Bu maçta kullanamayacağız diye. Şimdi oraya alternatif olarak uzun da atıyorlar. Mecbur stoper oynattık. Stopere koyduk onu. O da bence gayet başarılıydı. Taçlarda, özellikle taçlarda ve kornerlerde çok çok başarılıydı. Herkes işte sağ bek oynadı mesela oyunun bir bölümünde. Sağ kanat bek oynadı Ozan. Sağ stoper oynadı bir bölümde Arif. Şimdi mecbur oyunun içerisinde çok böyle maç öncesi kırmızı kart kimse hayal etmiyordu açıkçası. Böyle bir durumda karşılaşırız hayal etmiyorduk. Muçi'nin konumlanmasında mecbur değişiklik yaptık. Değerlerine yapmış olduk. Ama bugün son anda puan da kaybedebilirdik. Direkten dönen top var. Uzunları çok denediler. Ve uzunlardan sonraki seken toplarda başarılıydılar ki en önemli özellikleri o. Ama her şeye rağmen savunmamız gereken yeri de beraber çocuklar savundular. O beraberlik, o duygu dediğim o mücadele bizim çok hoşumuza gitti. İçeride de o hissiyatı verdiler bize. Onlar da bu duyguyu yaşadılar. İnşallah devam ederiz böyle.
Hocam, Türk futbolunda her geçen gün artan bu gerginliğin olduğu bir dönemde Göztepe ile Trabzonspor arasında çok güzel sıcak ilişkiler var. Geçen sene de çok güzel misafir edildi. Aynı şekilde karşılıklı böyle çok güzel görüntüler oluşuyor. Bu durumla ilgili ne söylemek istersiniz?
Her statta beklediğimiz şey bu. Ülke genelinde 2-3 gün önce, 2 gün öncesinden ta başlayan diyelim, bu hafta için söylüyorum. Herkesin çok ortak karar verdiği bir pozisyon üzerinden İnsanların güvenleri sarsılıyor. Bu güvensiz ortamı güvenli hale getirmek için defaatle söylediğim şey. Önce iyi nasıl oluruzu düşünmemiz lazım. İyi nasıl oluruz? İyi bir insan nasıl oluruzu düşünmemiz lazım. Bu iyi insan olamadığımız sürece sosyal medyadan yazılanlar eşittir bu değil. Birinin yorumu eşittir bu değil. Teknik adamlık Türkiye'de özellikle son 1-2 yıldır, bu yıl özellikle çok çok daha belirgin. Herkes işini çok doğru yapmaya çalışıyor. Herkes, her teknik adam saygıyı hak ediyorlar. Bu yok. Oyuncu yeni metodolojide, antrenman metodolojisinde antrenman yapmama şansı yok. Çalışıyor. Çalışmama şansı yok. Devam ettiremiyor zaten. Sürekli olmuyor. Bu da saygı hak ediyor. Ona saygı var mı? Yok. Kulüp başkanlarına var mı? Yok. Dolayısıyla kulüplerin birbirine, insanların birbirine güvenin olmadığı, saygının olmadığı, sadece bir oyun üzerinden oyun üzerinden hayatı tanımlamaya çalışırsanız, burada benim yıllar önce de söylediğim şey, aynı şeyde de hala da aynı şeyi düşünüyorum. Ülkemizin problemi futbol aklı, futbol düşüncesi, iyi oyuncu, kötü oyuncu değil. İyi insan, iyi olmayan insan problemi. Bunu düzeltecek toplumun kendisi bunu düzeltmesi lazım. Burada konu değil ama ben söylemek istiyorum açıkçası. Bir şeyin yasal olması onun ahlaklı olması durumu, bir şeyin yasal olması onun ahlaklı olmasını gerektirmiyor. Bir şey yasal ama ahlaki değil. Bu ahlaktan uzaklaştığımız sürece hiçbir şeyin çözümü yok bence. Bir oyun oynanıyor, herkes çalışıyor karşılıklı, herkes kazanmaya çalışıyor. Normalde doğal olarak herkes, oyuncu, teknik adam, taraftarın birbirini siz bugün başarılıydınız değil. Böyle bir güven ortamı, bu güven ortamının oluşması için iyi dediğimizin kavramının karşısında doldurmamız gerekiyor. O bize ait, köklerdeki ait olan bize neyse onlardan ne kadar uzaklaşıyorsak bu iş o kadar çıkmaza giriyor. Bunun düzelmesi için ne gerekiyorsa bence yetkililerin yapması gerekiyor. Benim görüşüm bu.
Evet. Buyurun.
Hocam, gergin bir maçtı. Ben biraz esprili bir soru sormak istiyorum. Bir ay önce Eyüpspor maçından sonra gerçekçi hedefimiz 1 ila 4 arası demiştiniz. Şu anda da puan durumuna baktığımız zaman Trabzonspor ikinci sıraya yerleşmiş durumda. Bu hedefte bir güncelleme olur mu?
Bazen taraftarlarımız da öyle deme şampiyon olacağız. Öyle deme. Ben buraya birilerinin duymak istediği cümleleri söylemek için gelmedim ben buraya. Aynı şeyi söylüyorum. Aynı şeyi söylüyorum. Aynı şeyde devam. Ama şunu devam ettiriyorum. Hak edilmiş bir ihtimal var mı? Hak edilmiş bir ihtimal. 1 ile 4. Hak edilmiş bir ihtimal. Tüm az önceki söylediğim o cümlelerden şu çıkması lazım. Bu çocukların alkışlanması lazım. Bu çocukların desteklenmesi lazım. Birilerinin destek olması lazım. Hak edilmiş çünkü bu. Bunu hak ettik. Bunu hak ettik. Yarın bir beraberlikte, bir mağlubiyette tam tersini söyleyeceksiniz. Geldiğimiz noktada bu çocuklar, oyuncularım alkışlanmayı hak ediyorlar. Destek verilmeyi hak ediyorlar. Söyleyeceğim bu. Biz maç maç gitmek zorundayız. Maç maç. Kadro genişliğimiz, kadro yapımız, aynı cümleleri tekrar edip duruyorum. Net, belli. Bazen bu performanslar bazen çok kötü bir oyun da olabilir. Mağlubiyet de olur, mağlubiyet de olacak. İnşallah olmaz da. Ne yapacağız? Maç maç gidiyoruz biz. Maç maç. Her maç o maçı kazanmak için devam edeceğiz. Ve tekrar ediyorum, bu çocuklar alkışlayın. Ben zaten bütün şeyi üzerime alıyorum. Başka var mı soru?
Son soruyu alıyorum.
Hocam maç maç gidiyoruz dediğiniz ayrıca önümüzdeki hafta Beşiktaş mücadelesi var. İki önemli eksiğimiz bulunuyor. Yani daha tabii bir hafta gibi uzun bir süre var ama nasıl bir mücadele maç maç kurguladığınızda ve Stefan Savic'i de
2 derken Savic 3, Okay yok 4, Edin gitti zaten. Tony yok. Alternatif olarak gençler var. Onları da saymak gerekiyor. Salih, işte gençlerden Boran, Taha yeni çıkmış. Böyle 5, 6, 7 tane var. Biz öyle bir eksik, çok fazla eksik. Yani oyunun öyle bir enteresan bir tarafı, 6 tane yanılmıyorsam sezon başı gençlerle beraber stoper varken bir stoperle, işte bugün bir stoperle oynamak zorunda kaldı. Bani'nin ameliyatı var. Bani ameliyat oldu. Buradan ona geç görüştüm ama tekrar geçmiş olsun. Kısa zamanda dönecek gözüküyor. Cezalar oluştu. Tüm bunları işte, kadroya baktığınızda her maç zor. Beşiktaş maçı zor. Gençler Birliği maçı zor. Sonra kupa maçı var. Zor. Zor. Ben bir şey ifade ederken özellikle altını çiziyorum onu.
Ne zaman bu çocuklara mesela arkadan itecek bir moral, motivasyon olacak? Ne zaman? Hak ettiler. Bir umudun yeşermesini sağladılar bu çocuklar. Ve devam edecekler. Devam edeceğiz. Allah nasip ederse. Hiç durmadan devam.
Teşekkürler.
Başka? İyi akşamlar.
Hazır mıyız arkadaşlar? İyi akşamlar. Teknik direktörümüz Stanimir Stoilov maçı değerlendirecek. Ardından sorularınız varsa onları alırız. Yes coach.
Okay, it's a tough game, especially first half we play more tactically. We don't give our opponent to create us chance. We have one clear chance last minute from first goalkeeper save. After that, Bukele miss from 3 meters. Maybe this is the moment to we put the goal. In second half, how I say before the game, who make mistake, immediately we get the punishment. But after that, even after 2-0, we try to create the chances, try to score the goal. We create a lot of chances, like every game. We miss. Goal that we score is be great goal shoot from Dennis, but we miss 5-6 clear chances. That is our problem. Against this team, especially like Trabzon, you don't need to make mistake. We must score even without chance. But support that we have again in our stadium push our players to second half to make the so many attacks, so many good things.
Evet, gerçekten zor bir maçtı. İlk yarı daha taktiksel bir oyun oynadık ve bu bölümde rakibe fırsat vermedik. Hatta son dakika kaleciden dönen bir top var. Orada 3 metreden Bokele'nin kaçırdığı bir gol var. Burada golü bulabilirdik. İkinci yarıdaysa benim maçtan önce de belirtmiştim. Yapılan hatalarda hemen rakibin cezalandırma potansiyeli olduğunu ve gerçekten böyle oldu.
2-0'dan sonra ise çok fazla fırsat yakaladık ve gol bulmaya çalıştık. Çok da güzel bir gol bulduk ama bunun dışında 5-6 tane çok net fırsattan maalesef yararlanamadık. Burada o sondaki sonuçlandırmalardaki sıkıntımız maalesef devam ediyor. Trabzon gibi bir takıma karşı hata yapmamanız gerekiyor ve bulduğunuz fırsatları kesinlikle değerlendirmelisiniz. Fakat bunda maalesef başarılı olamadık. Ayrıca ikinci yarıda taraftarımızın oluşturduğu muhteşem atmosferle, arkamızdaki oluşturduğu muhteşem desteğiyle sonuna kadar mücadelemizi sürdürdük. Tabii ki bu bizim için bir zorunluluktu ama maalesef istediğimiz sonucu alamadık.
Sorusu olan var mı?
İhlas Haber Ajansı Hasan İnce. Hocam, kabul etmesi zor bir mağlubiyet oldu.
It's hard to accept this loss.
Sezon başından beri yaratıcılık sorunu çekiliyor.
From the beginning, you have a problem of creativity in front.
Transferler ne aşamada? Kaç takviye yapılacak hücum hattına?
So how is the situation, the process with the transfer? How many transfer you gonna make on the transfer window?
Okay, we know this from the summer that we're gonna have we have this problem. Now it's I say many times that we must to concentrate this until New Year to take the maximum point that we have, that it's possible to take. After that, I think we must to took minimum three attacking players who gonna give us a little bit more creative to finish it, to score this situation that we always create. We know that our problem is more in the finish attack that we have, last pass, last shoot. For this, I say again, I think minimum 3 transfer in this attacking position.
Aslında yazdan itibaren bu sıkıntının tabii ki bizler de farkındayız. Ama çoğu kez söylediğim gibi yeni yıla kadar bizim maksimum puanı toplamamız gerekiyor. Olabildiğince yüksek puanı toplamalıyız. Ondan sonra da minimum ön tarafa, hücum hattına 3 tane oyuncu eklememiz gerekiyor. Ve bunların yaratıcı oyuncular olması gerekiyor. Yakaladığımız, bu kaçırdığımız golleri değerlendirecek, orada fark yaratacak oyuncular bulmalıyız. Belirttiğim gibi sonuçlandırmalardaki o son bölümdeki sıkıntının farkındayız. Bu yüzden minimum ön bölgeye 3 tane transfer yapacağız.
Başka sorusu olan var mı? İyi akşamlar, çok teşekkür ederim.